Merhaba, bugün yanımızda Kemal var. Bu video Aslan Ünal için olsun. Hadi Kemal gel oynayalım. Bu video Aslan Ünal için. Onun da YouTube kanalı var.
Bo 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 bo.
Hele kanalımdaki diğer videolarda Kemal'i görebilirsiniz. Çok ünlü bir YouTuber oldu. doksan altı abonem var. Lütfen beni yüz abone yapın. Gol! Gol! Su! Ah Kemal ya! Kamerayı nasıl hedef alabildin?
Boy boy.
Gördünüz mü Kemal'i?
Eyvah kalem boş.
Ay. Ha, gol oldu. Bismillah. Çok sert vurdum, duvar kırılıyordu. Ah direkt. Bu. Oy, çok iyi kurtarış. Ve rövaşata.
Oğlum ne alaka, normal
Ah.
Bu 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 bu.
Tam göremiyorsunuz arkadaşlar. Ah be. Hayır, kameraya sakın atma topu. Hayır, hayır, hayır.
Ya.
Rövaşata geldi candan. Şimdi Can rövaşata yapacak. Can'la rövaşata. Olmadı. Bak atıyordu, değmedi.
Aa!
Şimdi çok iyi şut geliyor, bak izle. Bak bakmadan attım, kameraya baktım. Bak el falan sayılmıyor bu futbolda.
Oh. Ya tamam.
Ah! Gol! Gol! Gol!
Ver ver.
Gol!
Can bende bende. Ya bende.
Tamam al. Ne? Ah! Hayır! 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 Ya hayır Kemal. Yeter. Güzel.
Aşure İrancan. Aşure İrancan.
Boş bile.
Oy!
Gol ki gol.
Söyledi.
Gol Kemal.
Duvardan döndü. Uy direkt.
Bu, bu da gol, bu da gol. Bayağı gol.
Ya ver.
Bu da gol.
Gol değil.
Rövaşata gelecek yandan Kemal çekilirse. Arkadaşlar bir rövaşata çekeceğimi göstereceğim. Tam rövaşata değil ama iyi çektim yani. Yerde attım top.
Boys. Bo.
Oo. Ama rövaşata değildi bu arada. Yerde rövaşataydı yani. Arkadaşlar lütfen benim de devam videolarımı da izleyin. Aslan Ünal kanalıma da abone olun. Sonraki videolarda görüşürüz.